Bizler bugün Paylaş Benimle evinde Kibariye'yi ağırlayacağız. Kibariye altmış bir yaşında ve kırk yılı aşkın bir süredir de hayatımızda. Öyle dönüm noktalarında, öyle zorluklarda ya da öyle umutlarda bizler onun şarkılarına eşlik ettik ki aslında kuşaktan kuşağa hepimizin büyüme hikayesinde Kibariye, Kibariye'nin sesi ve şarkıları var. Hayatımıza dönüp baktığımız zaman onunla beraber büyüdüğümüz bu yolculukta biz bugün belki de ilk defa bütün açıklığıyla onun nasıl büyüdüğünü de öğrenmiş olacağız. Doğumu, büyüme hikayesi, bütün kırılma noktaları, pişmanlıkları, umutları, hayat içerisindeki başlangıçları ve sonlarıyla beraber Kibariye'yi gerçek anlamda tanıyacağımız bir sohbet başlıyor şimdi. Paylaş Benimle evinin salonunda Kibariye ile buluşuyoruz.
Bugün Paylaş Benimle evinin konuğu güçlü sesiyle, enerjisiyle, doğallığıyla yediden yetmişe hepimizin hayatında iz bırakan usta sanatçı Kibariye.
Ayılana gazoz, bayılana limon. Ayılana gazoz, bayılana limon.
bin dokuz yüz altmış yılında Akhisar'da Bahriye Tokmak olarak başlayan hikayesi İzmir'de devam eder. Anne babası ve yedi kardeşiyle büyüdüğü o küçük evi zorluklarla değil, sıcaklığıyla kurduğu hayallerle hatırlar. Maddi zorluklar çocukluğunun baş köşesinde olsa da hiç şikayet etmeden büyütür kendini. Okula gidememekse hep içinde yara kalır. Annesi Makbule Hanım'ın fedakarlığıyla, mücadelesiyle öğrenir hayatı. Çok düşkündür annesine. Hayattaki en büyük şansım diye anlatır. Ama çekingenliğinden, saygısından dolayı sevgisini doya doya hiç belli edemez.
Bu işe başvurduysam kardeşlerim ve annem için. Çünkü çok fazla bir ihtiyaç vardı.
Babasının disiplini, koruyucu tavrı bazen incitir Kibariye'yi. Şarkı söylemesini, sahne almasını hiçbir zaman istemez.
Tepecikli mi, Kuruçaylı mı, Kasımpaşalı mı, Menemenli mi?
on dokuz yaşındayken babasının kaybı hayatının dönüm noktası olur. İnanmak istemez bu habere. Yaşadığı üzüntünün şokuyla bir yıl boyunca hiç ağlayamaz. Ta ki bir konser günü gözyaşlarına boğuluncaya kadar.
Acıdan geçmeyen şarkılar biraz eksiktir.
Müziği de annesinden öğrenir. dokuz yaşında annesiyle birlikte düğünlerde tef çalar. Eşsiz sesi küçük yaşlarda keşfedilir. Öğrendiği ilk şarkıysa hepimizin hayatında onun sesiyle yer eden Kim Bilir olur.
Kim bilir, kim bilir, kim bilir, kim
En çok şarkı söylerken sarar yaralarını. Müzik benim haykırışımdır der. Yıllar önce İzmir'den duyulan o güçlü ses, yıllar sonraysa tüm Türkiye'de yankılanmaya başlar. Bugün Paylaş Benimle evinde Kibariye'nin çocukluğundan bugüne hayat yolculuğuna birlikte eşlik edeceğiz.